Sümbül Efendi Eğitim Vakfı Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu'nda bugünkü aşevimizdeki menümüz mercimek çorbası, kuru fasulye, bulgur pilavı, tulumba tatlısı. Bugünkü aşevimizin yemeğini karşılayan hayırsever, Allah onlardan razı olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Şimdiden Kadir Geceniz mübarek olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi hatmi Kur'anil azim ve bi hurmeti men arseltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin, huzurunda okunmuş bulunan hatmi şerifi kusurlarını af, eksiklerini tamam ederek ahsan surette kabul eyle. Okunmuş bulunan hatmi şeriften hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, iki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek aziz ruhu tayyibelerine gönderiyoruz, kabul eyle. Saniyen cemi enbiya-i izam Resulü fihamın da ruhlarını haberdar eyle. Salisen âl eshab-ı cüz'in, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebâ-i tabi'in, kurra-i kamilin, huffazın, şuhedâ-i şahidin ve civarında metfun bulunduğumuz Eba Eyyub el Ensari, Sümbül Efendi, Merkez Efendi ve bir cümle Evliyaullah'ın da ruhuna gönderdik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, din, vatan ve mukaddesat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin ruhunu da meclisimizden haberdar eyle. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi daima mansur ve muzaffer eyle. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Ya Rabbel Alemin, bilhassa maddi ve manevi yardımları ile Kur'an kursu öğrencilerimizin yetişmesi hususunda yapmış oldukları hayırlar vesilesi ile Merve Sait Karaca Beyefendi'nin yapmış olduğu hayrı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi kendisine sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Kazançlarını bereketli eyle. Rızıklarına genişlikleri ihsan eyle. Her türlü zarar ve ziyandan uzak eyle. Kendisini kem gözlerden koru ve muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğu bu hayırlar vesilesi ile sabikun sınıfına dahil eyle. Ya Rabbi, ahirete irtihal etmiş bulunan ruhuna bilhassa gönderdik, sen kabul eyle. Makamını Kur'an-ı Kerim'in nuru ile purnur eyle. Makamını cennet eyle. Hasbelbişer var ise günahı affedicisin, affeyle. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi, Peygamberimizin sancağı altında toplanıp onunla birlikte cenneti cemalinde müşerref olmayı bu ailenin geçmişlerine cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, kendilerini ve cümlemizi Kabir azabından emin, cehennem azabından azad eylediğin kullarından eyle. Ya Rabbi, Kur'an kursumuza bir pirinç tanesi dahi yardım olmuş bulunan bütün hayır sahibi kardeşlerimizin de hayırlarını kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, Kur'an kursumuzun kurucusu, vakıf kurucusu Mustafa Gökyiğit hocamız, Necati Cinkara hocamız ve Mehmet Şimşek hocamıza şifalar ihsan eyle. Kendilerine sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Daha nice nice senelerle birlikte başımızda birlikte beraber uzun yıllar geçirmemizi nasip eyle. Ya Rabbi, Kur'an kursumuza emeği geçmiş bulunan bütün geçmişlerimizi de rahmetin ile muamele eyle. Çocuklarımızı edepli, ahlaklı, ihlaslı, şuurlu, anasına babasına faydalı, hocasına saygı gösteren iyi bir evlat olarak yetişebilmelerini de nasip eyle. Yapmış olduğumuz bu duayı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mudahhara'da kabul olunmuş dualar zümresine ilhak eyle. Kâfe ehlimanın ruhu, hayırların fethi, şerlerin def'i, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.